dil ve konuşma terapistleri. Anatomi ve yöntemi YouTube kanalında kalbin konumu, yüzleri ve kenarları videosunda beraberiz. Sizlere önerim bu videoyu diğer kalple ilgili videolarımızı izledikten sonra dinlemeniz. Çünkü bu bir özet video. Kalbin konumu. Sıkılmış bir yumurta'dan biraz daha büyük olan kalp, vücuda kan göndermek üzere her bir bölüm uyum için çalışan kastan yapılı bir çift emme basma pompasıdır. Kalp perikardiyal kese içinde medyastinum medius her iki akciğer arasında bulunur. Kalp anatomik olarak sternum, kemik kostlar ve kıkırdak kostlarla sınandırılmıştır. Arkada ise 6 ve 9. vertebralarla komşudur. Torakal 6 ve 9. vertebralarla komşudur. Şimdi şöyle bir soru geldiğini düşünelim. Trafik kazası sonrasında hangi vertebraların kırıklarında kalp daha çok zarar görür? Torakal 6 ve 9. vertebralar komşu olduğu için bu kırıklarda kalp daha çok zarar görür. Şimdi önde komşuna baktığımızda sternum var, kartilago kosta var, kısmen plevra akciğer komşuluğu var ve timus'la komşuluğu var. Yan tarafta komşulukları ise nervus phrenicus, arteria pericardiofrenica, vena pericardiofrenica, arteria musculofrenica ve yine akciğer olan plevra ile yan tarafta komşudur. Üst taraf komşuluğunda ise büyük damarlar olan aorta ascendens, truncus pulmonalis, vena cava superior ve yine akciğerin zarı olan plevra üst taraftan komşudur. Alt tarafta ise üzerine oturduğu diyaframayla ile komşuluğu vardır. Arka tarafta ise aorta Toracica, vena azigos, vena hamazigos'ta da komşuluğu bulunur. Aynı zamanda ductus thoracicus, nervus vagus ve özefagus'ta da arka tarafta komşulukları vardır. Özellikle özefagus'un atrium sinüs komşuluğunu hiç unutmayalım. Şimdi kalp anatomisine baktığınız zaman bir kalbin apex'i var. Bir de bazisi var. Kalbin dört tane yüzü var. Facies sternocostalis, facies diafragmatica, Fasies pulmonalis sinistra ve fasies pulmonalis dextra. Kalbin dört tane kenarı var: Margo dexter, Margo sinister, Margo superior ve Margo inferior. Şimdi bunları teker teker görelim. Apex cordis, kalbin tepesi. Ventrikül sinister tarafından oluşturur. Erişkinlerde. 5. interkostal aralık arkasında ve planum medianından 9 santim uzaklıkta bulunur. Kalbin tabanına bazis kordis diyoruz. Bazis kordis kalbin arka tarafında bulunur. Bazis kordiste kalbe giren ve çıkan damarlar bulunur. Büyük oranda atrium sinistrum tarafından oluşturulur. Az bir de atrium dextrum tarafından oluşturulur. Basis cordis üstte bifurkasyo trunku pulmonasya kadar uzanır. Alt tarafta ise sulcus coronarius sınırlar. Arkada ise 6. ve 9. torakal vertebral komşudur. Bu yapılardan perikardiyum, sinüs, oblikus, aort ve özofagus tarafından ayrılmıştır. Atrium sinistruma dört damar açılıyordu. Vene pulmonalis dexter superior, vene pulmonalis dexter inferior. Vene pulmonalis sinister superior ve vene pulmonalis sinister inferior. Bu dört damar akciğerden oksijenlenmiş kanı kalbe getiriyordu. Atrium dextruma ise vene kava superior, vene kava inferior ve kalbin venöz Kanını getiren sinüs koronaryüs açılıyor. Kalbin yüzleri. Kalbin bir anteriörde bulunan ve fasces kostal dediğimiz sternum ve kostarla komşu olan yüzü var. Kalbin sternum, muskus transversus thoracis ve kostal ile komşu olan öndeki yüzüdür. Fasies stenokostalis'in büyük bir bölümü ventikülüs dexter tarafından, az bölümde ventikülüs sinister tarafından oluşturulur. Kalbin alt yüzü, fasies diaframatica. Kalbin ile komşu olan alttaki yüzdür. Büyük bir bölümünü ventikülüs sinister, az bir kısmı ise ventikülüs dexter tarafından oluşturulur. Kalbin akciğere bakan sağda ve solda iki tane de yüzü vardır. Fasies pulmonalis dextra ve fasies pulmonalis sinistra. Fasies pulmonalis dextra atrium dextrum tarafından oluşturulur. Fasies pulmonalis sinistra ise ventrikulus sinister tarafından oluşturulur. Ve bunun sol akciğerde yaptığı bir girinti vardır. Bu girintiye impressio cardiaca ismi verilir. Kalbin kenarları, kalbin bir <laughs> sol tarafta margo sinister diye kenarı vardır. Ağrı kura sinister ve ventigris sinister tarafından oluşturulur. Kalbin margo dexter dediğimiz sağ tarafta bulunan bir kenarı vardır. Venekava cava superior ile venekava cava inferior arasında oluşturur, oluşan bir kenardır. Marka superior ise önden bakıldığında atrium dextrum, atrium sinistrum, aukra dexter ve sinisterin üst tarafında kalan kenardır. Bu üst taraf komşuluğunda aorta ascendens, vena cava superior ve turuncus pulmonalis bulunur. Margo Superior'da bir çıkmaz var. Daha önce anlatmıştık biz bunu. Sinüs transfer süperikardiyonun başlığı altında. Margo Superior'da parmağımızı böyle turun kısmı manisi ve aort arasında soktuğumuzda Venekava Superior arkada bulunuyordu. İşte Margo superior işaret eden yer şu an bizim işaret parmağımızın olduğu yerdir. Kalbin sulkusları. Kalbin üç tane sulkusu vardır. Sulcus coronarius, sulcus interventricularis anterior ve sulcus interventricularis posterior. Sulcus coronarius, atriumlarla ventrikülleri birbirinden ayıran sulkustur. Sulcus interventricularis anterior ve sulcus interventricularis posterior, septum interventricularinin önde ve arkada yapmış olduğu girintidir. Bunlar sayesinde de sağ ventrikülle sol ventrikül birbirinden ayrılır. <laughs> sulcus coronarius ya da biz buna sulcus atrioventricularis ismi veriyoruz. Şekilde yeşil renkle gösterilmeye çalışıldı. Bu alık ön tarafta bulunan turkus membranis ve aurice bile atriumlar arasında görülmez. Sukus koronarisinin içinde arteria koronaria dextra, arteria koronaria sinistra ve sinüs koronarius bulunur. Sukus interventricularis anterior. Ön yüzde turcus pulmonalis ile arcula sinistra arasında başlayıp apex korsada uzanır. Ventricus dexter ile ventricus sinistri ön yüzde ayıran ve kalbin sol kenarına daha yakın seyreden bir oluktur. Sulcus interventricularis anterior içinde arteria coronaria sinistra'nın ramus interventricularis anterior dalı ve vena kardiyaka magna bulunur. <laughs> Sulcus interventricularis de arter ven kardeşliğini burada göstermiş olduk. Sulcus interventricularis posterior Ventrikülsün dexter ile ventrikülsün sinisteri arka yüzde ayıran ve kalbin sağ kenarına daha yakın olan bir oktur. Sulcus interventricularis posteriorda ise arteria coronaria dextra'nın dalı olan ramus interventricularis posterior ve vena cardiaca media bulunur. Şimdi tabi kalbin kenarlarını söyleyince, kalp röntgendeki kabarıntıları ya da girintileri, çıkıntıları söylememiz gerekiyor. Akciğer filmine baktığımızda sağ tarafta aşağıdan yukarıya doğru diyaframadan itibaren vena kava inferior, atrium dextrum, vena kava superior ve aorta ascendensin girintilerini görürüz veya kabarıntılarını görürüz. Sağ tarafta. Sol tarafta ise diyaframdan itibaren baktığımızda ventrikül sinister, aorta sinistra, truncus pulmonalis ve arkus aortayı görürüz. Bunlar sınavlara çok sık sorulan soru grubundan bir bölümdür. Evet, sağ atrium efendim Çıkan aortayı görüyoruz. Radyoloji grafisinde sol tarafta. Sağ tarafta ise şey üzere, sağ tarafta görüyoruz. Sol tarafta ise sol ventrikül, sol atrium çentiği, ana pulmoner arter dediğimiz ve aort kapsini görüyoruz. Bu paylaşımı hazırlarken faydalandığım kaynaklar, bu kaynakların yazarlarına, editörlerine teşekkür ederim. Dil ve konuşma terapistleri, anatomi ve yöntemi YouTube kanalında kalbin konumu, yüzleri ve kenarları videosunda nihayete gelmiş olduk. Dil ve konuşma terapistleri, anatomi ben Neuron YouTube kanalının bir başka videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.